Sırada birbirinden farklı asayiş haberlerimiz var sevgili seyirciler. Van polisi suçlularla mücadelesini kararlılıkla devam ettiriyor. Ekipler Van'da başarılı operasyonlara imza atarak suça geçit vermiyor. Yapılan çalışmalar sonucunda değişik suçlardan aranan 33 kişi tutuklandı sevgili seyirciler. Bir başka haberde uyuşturucu madde ele geçirilirken konuyla ilgili 22 şüpheli şahıs hakkında işlem yapıldı. Polis ekiplerince yine bir başka haberi ekranlara getireceğiz. Başka bir konuda yapılan çalışmalar sonucunda ikisi PKK mensubu 3 kişi hakkında yasal işlem yapıldı. Düzensiz göçmen kaçakçılığı yaptığı belirlenen 8 kişi ise tutuklandı.
Van polisi suçlularla mücadelesine kararlılıkla devam ediyor. Ekipler Van'da başarılı operasyonlara imza atarak suça geçit vermiyor. Van'da polis ekiplerince yapılan çalışmalar sonucunda değişik suçlardan aranan 33 kişi tutuklandı. Van polisi zehir tacirlerine de göz açtırmıyor. Ekipler il genelinde haksız kazanç sağlamak amacıyla uyuşturucu madde ticareti yapan şahıslara göz açtırmıyor. Yürütülen çalışmalar sonucunda uyuşturucu madde ele geçirilirken 22 şüpheli şahıs hakkında ise işlem yapıldı. Organizatörlere yönelik de harekete geçen ekipler düzensiz göçmen kaçakçılığı yaptığı belirlenen 8 kişiyi tutukladı. Van'da polis ekiplerince yapılan çalışmalar sonucunda ikisi PKK-KCK terör örgütü mensubu 3 kişi hakkında yasal işlem yapıldı. Van Emniyet Müdürlüğü kentte terör örgütlerinin faaliyetlerinin deşifre edilmesi ve engellenmesine yönelik çalışmalarına devam ediyor. 31-6 Şubat 2022 tarihleri arasında yapılan çalışmalar neticesinde PKK-KCK terör örgütü mensubu 2 şahıs ve 5816 sayılı Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkında kanuna muhalefet suçundan bir şahıs olmak üzere toplam 3 şahıs hakkında gerekli yasal işlem yapıldı.